Doğa ile savaş olmaz. Doğa ile kim savaşmaya karar verirse bir kere yenileceğini bilsin.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki deprem gerçeği ve kentsel dönüşüm şurasının sonuç bildirgesini kamuoyuyla paylaştı. Bakan Özhaseki altı Şubat depremlerinin maliyetini açıkladı.
Anadolu medeniyetimizdeki bin yıllık bu süreçte karşımıza çıkabilecek en büyük felaketi yaşadık. Ee, bu felakette on bir il doğrudan etkilendi ama on sekiz ilimiz de dolaylı olarak etkilendi bundan. on dört milyon insanımız zarar gördü. Ortaya çıkan zarar altı yüz seksen bin civarında konut, yüz yetmiş bin civarında da iş yeri, depo veya ahır gibi müştemilatların yıkıldığını gördük. Mali hasar olarak bakıldığı zaman yüz milyar doların üzerinde bir hasarla karşı karşıyayız. Ama işin manevi boyutunu ölçecek bir aygıt hala icat edilmedi.
Özhaseki bir kez daha Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğuna dikkat çekti. Tek çare kentsel dönüşüm dedi.
Oturduğumuz konutları, çalıştığımız iş yerlerini deprem gerçeğini bilerek sağlıklı, güvenli hale getirmekten başka hiçbir çaremiz yok. İkincisi, topraklarımızın yüzde altmış altısı birinci ve ikinci derecede deprem bölgesinde bulunuyor. Nüfusumuzun da yüzde yetmiş biri buralarda yaşıyor. Tek çaresi var bu işin, kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm çalışmalarını da aldı gündemine Bakan Özhaseki. dört yüz bin bağımsız bölümün dönüşüm süreci devam ediyor dedi. İstanbul'daki çalışmaları değerlendirdi.
iki bin on ikide çıkan yasayla bugüne kadar iki milyon iki yüz bin civarında bağımsız bölümün dönüşümünü sağladık biz bakanlık olarak. Ve şu anda da dört yüz bin bağımsız bölümün yenilenmesi, dönüşümü devam etmekte. İstanbul için de önümüzde dört adımlı bir yol haritası var. Bunu devam ettireceğiz. Birincisi, rezerv alanlarda biz üç yüz bin civarında konut yapacağız. Yerlerini tespit ettik. Altyapı çalışmaları devam ediyor. Daha doğrusu planlama çalışmaları devam ediyor. İkincisi, yarısı bizden kampanyası için iki yüz bin civarında konutu dönüştürmeyi düşünüyoruz. Üçüncü olarak da şu anda devam eden yüz yetmiş bir bin civarında inşaat var, konut var. Onları da daha da hızlandırıp inşallah önümüzdeki iki üç yıl içerisinde en az altı yüz yedi yüz bin konutu hem de en riskli olanları dönüştürmek suretiyle İstanbul'umuzu biraz daha güvenli hale getireceğiz.